Selamünaleyküm dostlar.
Aleykümselam.
Evet reis.
İki yerden. Evet. Murat abi. Murat abi bizi hamama götür.
Evet Murat Kurt, duydun mu?
Bizi hamama götür, hamama.
Oo!
Eyvallah eyvallah.
Evet beyler.
Vakit yok değil mi?
Hüseyin Bey.
Evet.
Alalım.
Murat Kurt abiye selamlar. Bak bütün ekip diyor ki bizi hamamda bir kahvaltı yaptırsın.
Erol abiye selamlar.
Evet Erol abi.
Çaycı Erol.
Evet. Selamlar olsun.
Kamil'e selamlar.
Kamil'e Kamil.
Kamil.
Evet bak kim gelmiş? Hamit abi gelmiş. Hamit abi.
Evet Hamido.
Selam kim abi bize? Şuradan atlayalım. Şuradan.